Diş kliniğinizin çalışma ortamı hem cihazlarınızın performansı hem de çalışanlarınızın konforu ve sağlığı açısından çok önemlidir.
Örneğin dental aspiratör ve kompresörün odasının sıcaklığı kırk derece aşmaması gerekmektedir. Aştığı takdirde cihazların verimi düşmektedir.
Geçenlerde başıma gelen bir olaydan bahsedeyim. Bir klinikte kompresörü hiç korunaksız bir ortama koymuşlar, balkona. Tamamen böyle güneşin altında ve klinikte yazın açılmış. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında oldukça sıcak bir ortamda çalıştığı için çok kısa bir süre içerisinde arızalanmıştı.
Bir kliniğe gittiğimde ünitlerin çalışmadığını söylemişlerdi. Daha sonra kendileri Dürr kullanıyordu bu arada. Cerrahi aspiratör ve kompresör vardı. O kadar uzun süre çalışmış ki cihazlar ve bakımsız bir şekilde yıllarca yerini unutmuşlar cihazın. Daha sonra cihazı falan aradık böyle sese karşı falan. Sonra baktık ya Dürr var. Cerrahi aspiratör V S altı yüz ve Tornado iki modeli vardı. O zaman anladım Dürr'ün ne kadar kaliteli bir cihaz olduğunu, yüksek performans verdiğini ve yıllarca kullanmışlar bu şekilde. Yani bunun için çok güzel bir şeydi.
Ayrıca ses yalıtımı gibi faktörler de göz önünde bulundurularak rahat ve huzurlu bir çalışma ortamı oluşturulmalıdır. Ergonomik çalışma ortamları sağlandığında çalışanlarınızın verimliliği artar. Cihazlarınızın kontrol ve bakımları daha kolay yapılabilir.
Açıklamadaki irtibat numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz.